Bağımlısı olacağınız acı sosun en lezzetli ve en sağlıklı halini evde kendimiz yapıyoruz. bir kilo kadar Meksika biberini çekirdeklerinden ayırıyoruz, temizliyoruz. Pişireceğimiz tencereye alıyoruz. Üzerine büyük iki diş sarımsak ekliyorum ben. Sarımsak miktarını artırabilirsiniz. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. iki üç tane domates ekleyebilirsiniz. Ben büyük bir tane ekledim. Pişmeye yakın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı elma sirkesi, iki çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Blender ile pürüzsüz olana dek çektiriyorum ve beş altı dakika daha pişiriyorum. Son kez çektirdikten sonra temiz kavanozlara paylaştırıyorum. Yeni kapak ile sıkıca vakumluyorum. Serin bir ortamda uzun süre saklayabiliriz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.